Eğer ayağında kırık çıkırsa
Sen yine hastane. Peki.
Ben
Bak bir saat sonra gelir.
Varsa.
Biri çarptı.
Ara, ablamın araba motorun arkasında. Hasan. Burada oturuyordu.
Sürücü değişikliği mi yaptınız şimdi de?
Yok, değişiklik yapmadık.
Ya önce kaza yapmama sebep oluyorsun.
Değişiklik yapmadık.
Öldürüyordun beni. Şimdi değişik mi yapıyorsun?
Biz sana kazasına sahip olma. Ola sağa kırıyordu.
Kamera denen bir şey var arkadaşım.
Sağa kırıyordu oğlan.
Çocuklarım.
Ben yavaşlandım.
Nereden geliyordun? Nereden geliyordun? Benim
Çarşıdan.
Aynen.
sordum soruya cevap ver.
Çarşıdan.
Şuradaydım. Ben yanındaydım.
Böyle geliyordun, bu tarafa mı dönecektin?
Evet.
Durdu, bana yol verdi.
Tamam.
Burada durdum.
Geçiyordum. Tam ben
Sağımı
Bayan,
geçerken önüme kırdı.
yaptım.
motor nereden geliyordu?
Sağdan karşıya geçiyordu bayan. Kamera kaydını çıkarabilirsin.
Sağdan karşıya mı geçiyor? Ben bunu öldürürüm ama.
Sakin sakin.
Sevil Hanım sakin.
Arkamdan gelip
Görmediniz mi?
Evet.
Memur bey, ben yerdeyim. Özür dileyeceğine bana bağırıyor az önce.
Ben bağırmadım.
Pardon.
Estağfurullah.
Bağırılacak bir konu yok, tartışılacak bir konu yok.
Motorumun içine etti. Nasıl yok? Şu motorun haline bak. Elimi ayağım.
Bak. Kameralardan bakacağım.
Sürücü o ya, yalan söylüyor.
O B S var. Herhangi bir şey çıkarsa sonradan biraz yaparız.
Kabul etmiyorum ben, oğlu değil sürücü. Yanında kimse yoktu.
Doğruyu söyle. Bana gel. Buraya gel.
Hayır, oğlu değil. Kabul etmiyorum ben böyle bir şey.
Doğruyu söyle, canımı ye. Doğruyu söyle, canımı ye. Bizi kandırmaya çalışma bak. Çıkarsa şoför sen misin değil misin? Şoför sen misin değil misin?
Ben kullanıyorum, bana sağa geçmişti.
Memur bey.
Hayır.
Memur bey.
Şoför sen misin değil misin? Bak kameralardan çıkarsa mahvolursun.
Memur bey. Sürücü o değil. Yanında kimse yoktu.
Sensin değil mi sürücü? Tamam. Sürücü olduğunu itiraf ediyor beyefendi. Sıkıntı yok.
Hay hay, sürücü çok.
Devam, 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 devam. Tamam.
Daha inşaattan geliyor oğlum yani.